Sana ait. Ellerimi kaldırırım, adını yüceltirim, övgüme yücelim.
Burada oturacaksan al.
Sana ait. Ellerimi kaldırırım, adını yüceltirim. Sen büyüksün, mucizeler yaparsın. Kimse sana benzemez. Kimse sana benzemez. Sen büyüksün, mucizeler yaparsın. Kimse sana benzemez. Kimse sana benzemez. Sen büyüksün.
Hallelujah.
Praise your name, Lord Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, you are good.
Hallelujah.
Çok iyisin. Çok büyüksün ya Rabbi.
Hı hı.
Hallelujah.
Um, şimdi e, kitap içinde, e, Türkçe kitap altmış beş.
Sayfa.
Ve should we sing it first in English?
We can.
Ya, ama önce belki Amazing Grace, İngilizce bir, ta- bir tane kafadan belki hatırlar.
Sayfa altmış beş.
Ondan sonra ondan sonra Türkçe.
Amazing grace, how great
Page sixty-five.
but now I see.
Beautiful. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yüce Rabbin evine hoş geldiniz. Şu anda um, Rabbin önünde rüya, aman rüya, dua isteklerimizi alacağız. Dua isteği olan var mı? Welcome to the house of the Lord, and we will take our prayer request right now. Does anybody have a request? İstekler? Sayın.
Biri dua etmesini gerek, etmeni gerek. O biraz mecnun oldu. Biraz kafası psikoloji bozuldu onun. Onun için ha, biri bir kişidir.
Birisi. Tamam.
Onu şifa etmeye Allah'tan istiyorum.
Uh, I want you all to pray for a friend of mine that's uh, going through some stuff and some psychological problems, so for God to heal that person.
Benim dayımın oğlu beyin kanseri oldu, olmuş.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ve Tanrı'dan ona şifalar istiyorum.
My uncle's son has brain cancer, so please pray, pray for healing for that family also.
Şimdi İsviçre'de kendisi.
And he's in Sweden?
Switzerland.
Switzerland.
Um, he's with her sons. Yani ailesiyle beraber
He's with his family.
<clears throat> yani çok önemli görevler aldı. Büyük şirketlerde çalıştı, uluslararası şirketlerde. Ee, en çok kullandığı şey beyni olmuştur. Ama şimdi bundan, bundan sonra onu kullanmaması tavsiye ediliyor doktor tarafından.
He's had some serious jobs in the past where he had to use his brain a lot, and now he's been suggested not to.
Bunlardan bir tanesi <clears throat> mesela daha önce bir yönettiği şirketlerden bir tanesi Krups. Krups herkes bilir.
Groups.
Krups.
Krups. One of the companies he works for was Krups.
Yönetici oldu, genel müdür.
He was a management member in there.
He was a general manager.
Uh, general manager.
Yes.
Yeah, okay.
Ee, yedi tane dili vardı, yabancı dili.
He knows seven languages.
İsviçre'de bitirdi üniversiteyi.
He finished school in Switzerland, and he was top of his class.
Birinci olarak. Ondan sonra şimdi doktor tarafından beyninin kullanılmaması, strese girmemesi tavsiye ediliyor.
But now the doctor suggested for him not to stress and not to utilize his brain anymore.
Tanrı'dan şifalar istiyoruz.
So I'm asking for healing from God.
Jesus. What's his name?
Başka isteyen var mı?
Ee, <clears throat> Doğan Başer.
Belki bu
What?
mister Dogan.
Doğan.
Dogan, okay.
Okay.
Moldavya'da bir aile var. Dimitri ve Katya um, <laughs> bir defa barıştırdık ama yine de bozuldu biraz ama Dimitri Koca çok istiyor yine de. Üç çocuk var ama bayan henüz istemiyor. Belki de dua edebiliriz.
There is a family in Moldova that's going through some uh, marriage problems. The husband wants to stay in the marriage. They have three kids, and they've had this in the past. But let's pray for that family to get back together.
Amen. My, my family, my mom and dad.
Annem ve babam için dua edelim.
My son.
Oğlum için.
Annem için.
His mom.
My mother, and uh, pretty much all four of us on the trip, we had a nice time, but all we kind of got sniffles, sinus, or cold or something.
Annem için ve bu seyahatten gelen dördümüz için zaten uh, sinüslerimiz falan biraz dolu. Okay.
Ben de annem için istiyorum.
And for my mom also.
Bir de arkadaş, bir de büyük buralarım ağrıyor. Çok fena. Şu anda ilahi söylerken bile ağrıyor. Hiç keyfim yok yani.
I have some kind of chest pain right now, so pray for that too.
Çok zor durumda.
He has chestnut?
Yes.
Ben
O kadar mı?
Birazdan gideceğim.
e, huzurları için Tanrı'ya, Tanrı'dan huzur istiyoruz. Onlar için, yeni gelen misafirlerimiz için.
For our uh, visitors, praying for peace from God to be upon you all.
Sinüsleri için de Türk hamamı tavsiye ediyoruz.
And for your sinuses, go to a Turkish bath.
Ah,
Okay. Alright, şimdi dualarımızı Rabbin önünde söyleyeyim. Ya Rabbim çok şükür Tanrım seni seviyoruz, seviyoruz Ya Rabbi.
Thank you, Lord Jesus. Lord, we praise you. We bless your children.
Sana ibadet ediyoruz. En yüce sensin, yüce İsa Mesih seni seviyoruz Ya Rabbi. Burada olup olan duaları duydun, herkesin isteklerini.
Pray goodness be multiplied, Lord.
Hastalarımız var, şifa istedik senden.
May the people look to you, Lord.
Sorunları olan insanlar için yardım istedik senden Ya Rabbi.
May they feel your comfort and
Biliyoruz ki senin adına her şeyin olduğu mümkün Ya Rabbi.
feel your desire to heal and to bless.
Tanrım en yüce sensin ve yüce senin adına, İsa'nın adına, arkadaşlarımızın sağlıklarına, beyin kanseri olanlar için ailelerine, bu ailelerde uğraşan insanların çocuklarına ve annelere, babalara şifa versin.
Help. We pray, Lord, for the people here.
Sıhhat ver Ya Rabbi, onlara yardımcı ol.
دل‌های تمام
Yes, Lord.
Yüce İsa Mesih'in gücü adıyla.
لمس کن
Amin.
Yes, Lord. Praise your name. Speak.
تمام دوستان
Uh, whatever you prepare.
شریرها رو از
Whatever I prepared.
Yeah, it'll take a few minutes to probably that's the way that works.
Put me on the spot, huh? Turkish or English?
Um,
I did both this summer.
Evet.
well, you know, you better go ahead in Turkish for the moment.
Yeah.
We'll try and get our act together in the meantime.
Okay. Um, birkaç dakikalığına ben konuşacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Ee, bu akşam benim konum başarılı olmak için sürekli uygulama gerekliliği. Bir şeyde başarılı olmamız için devamlı pratik yapmamız lazım ve ona yönelt, yönelmiş bir şekilde konuşacağım. Ee, bu konuda duaya bağlanacak tabii ki de. Biliyoruz duanın ne kadar önemli olduğunu. Dua ederken zorlanır mısınız? Sadece bazı şeylerin gerçekleşmesini istediğiniz zaman mı dua etmeniz gerekir? Bunları duyuyoruz ve bazılarımızın o zamanlarda yaptığını da biliyoruz. O yüzden bunu öncelikle başlamak istedim. Um, ya da Tanrı ile zaman zaman konuşuyorum ama dua etmek için vaktim yok diyenler duyulmuştur. Söz konusu dua olunca insanların kafası karışıyor. İnsanların bir beklentisi var. Böyle olmak zorunda, şöyle olmak zorunda. Ama biz bu konuyu açmak için buradayız şu anda ki bilelim. Dua aslında tek ve tek Tanrı ile iletişim kurmaktır. Yapmamız gereken odur. Kendi kelimelerimizle konuşarak ve dinleyerek bu iletişimi sağlarız. Şöyle diyelim, mesela evli bir çift, karı ve koca arasında iletişim yoksa, birbirleriyle konuşmuyorlar ya da saygılı şekilde dinlemiyorlarsa o ilişki bir yerden sonra kopar, biter. Tanrı'yla da aynıdır. Eğer amacımız ilişki kurmaksa onunla konuşmamız lazım. Konuştuğumuz kadar dinlememiz lazım ki ilişkimizin gücü devam etsin. Aa, şöyle diyeyim, dua beni yaşamımdaki hayal kırıklıklarından, tökezlemelerimden, ruhumdaki acılarımdan, kaybetmiş olmamdan dolayı ezikliklerimden, beni güçsüz bırakan tüm olumsuz deneyimlerinden, etkilerinden kurtarır. Ruhumu yeniler, yaşama daha umutlu bakmamı sağlayan, bana müjdeler fısıldayan, ağrıyan bütün kaslarıma yeniden enerji veren, beni halen sevmeye devam eden sevdiklerimi hatırlatan, yerdeki kocaman taştan bile daha, daha ağır hissettiğim vücudumu yerinden kaldıran bir güçtür dua etmek. Çok önemli bir parçadır benim hayatımda dua etmek. Yani şöyle diyeyim, mesela sabah spor yapmak gibi. İlk spor yapmaya başladığımızda Vücudumuz ağrır, kalkmak istemeyiz ikinci gün, bir zorluk yaşarız. Bu duada da olabilir ilk başta başladığımızda. Ama spor yapmaya devam edersek daha sonra sabahları aslında erken kalkmayı isteriz. Çünkü o sporun bize bütün gün verdiği huzuru, zevki yaşarız ve bu istekliliğe geliriz. O yüzden de dua da benim için aynı şeydir. İlk başta zor olabilirdi ama dua ettikçe, aldığım huzuru buldukça kendimi motive edip dua etmeye devam edebiliyorum. Ve farkındayız ki dua etmek sadece ve sadece Tanrı ile ilişki kurmaktır. O kadar. Kendi sözlerimle, kendi ifademle onunla konuşmak. Hiçbir zorluğu olmayan, hiçbir beklentisi olmayan, istediğim yerde yapabileceğim bir şey. Şimdi Kutsal Kitap'ta Elçilerin İşleri on ikinci konuya gidelim. Sayfa bin üç yüz doksan bir. Pardon, bin üç yüz doksan ikiden başlayacağız. on ikinci konunun beşinci satırında diyor ki, bu nedenle Petrus hapiste tutuldu ama imanlılar topluluğu onun için Tanrı'ya hararetle dua ediyordu. Petrus, Herodes'in kendisini yargılayacağı, yargılayacağı günden önceki gece çift zincirle bağlı olarak iki askerin arasında uyuyordu. Kapıda duran nöbetçiler de zindanın güvenliğini sağlıyordu. Birdenbire Rabbin bir meleği göründü ve hücrede bir ışık parladı. Melek Petrus'un böğrüne dokunup onu uyandırdı. Çabuk kalk dedi. O anda zincirler Petrus'un bileklerinden düştü. Ve melek ona kuşağını bağla, çarıklarını giy dedi. Petrus da söyleneni yaptı. Abanı giy, beni izle dedi melek. Burada görüyoruz ki bütün kilise Petrus için dua etti. Ve duanın çözümü olarak da Tanrı'nın meleği gelip dualara cevap verdi ve Petrus'u kurtardı. Başka bir örnek olarak Elçilerin İşleri'nin on altıncı konusuna bakacağız. Kutsal Kitap duanın çözümünün, duaya karşı çözümlü olan bir sürü örneği var Kutsal Kitabın içinde. Biz sadece birkaç tanesine bakacağız burada. Elçilerin İşleri on altı, yirmi beş ve yirmi altıncı satırda. Burada da Pavlus ve Silas'tan bahsediyor. Diyor ki, tabii konuyu biliyorsunuz, ikisi hapisteydi ve hapse girdiklerinde dua etmeye başlamışlardı. Gece yarısına doğru Pavlus'la Silas dua ediyor, Tanrı'ya ilahiler yüceltiyorlardı. Öbür tutuklar da onları dinliyordu. Birdenbire öyle şiddetli bir deprem oldu ki tutuk evi temelden sarsıldı. Bir anda bütün kapılar açıldı, herkesin zincirleri çözüldü. Yani duanın gücüne bakın.
Bunu insanlar hapisteydi. Ve girer girmez tek yaptıkları imanlı oldukları için dua ettiler. Ve duanın peşinde cevabını beklemeden ilahilerle ibadete devam ettiler. Çünkü geleceğini biliyorlardı. Tanrı ile imanları öyle bir seviyedeydi ki bu beklenti zaten vardı. Tanrı'nın cevap vereceğini ve cevabın onlar için iyi olacağını bildikleri için ona ilahi söylemeye başlamışlardı. Biz dualarımızın cevabını beklemek zorunda değiliz ilahi söylemek için. Onu övmek için. Dualarımızı ettikten hemen sonra övmemiz doğal olabilir. Çünkü biliyoruz ki Tanrı bizi seviyen bir Tanrımız var. Ve bize yardımcı olacağını biliyoruz. Çözümünü o bulacağı için ona önceden övmemizin hiçbir sakıncası yok. Bir örnek daha bakmak istiyorum. Bu sefer de elçilerin ilişkilerinde dokuzuncu konuya gideceğiz. Bu da Petrus'un Tabitha için dua etmesinden bahsediyor burada. Dokuzuncunun kırkıncı satırında diyor ki Petrus herkesi dışarı çıkarttı. Diz çöküp dua etti. Yine duadan bahsediyoruz. Duanın gücüne bakın. Sonra ölüye doğru dönerek Tabitha kalk dedi. Kadın gözlerini açtı. Petrus görünce doğrulup oturdu. Ben daha önce anlattım. Dua benim için yerdeki kocaman taştan bile daha ağır hissettiğim zaman vücudumu yerden kaldıran güçtür. Ve burada verdiğim örneklerde yaşadığı, yani Tanrı'nın sözünün değişmediğini biliyoruz. Kutsal kitapta, İncil'de o kadar örnek var ki duanın yararının, dua etmenin çözümlü olduğunu, o yüzden onları göstermek istedim. Tanrı'ya olan sonsuz ve koşulsuz imanları ve bu duaları sayesinde çözümsüz görünen olaylarda olağanüstü sonuçlar buldular bu insanlar. Biz de onlar gibiyiz. Bizim onlardan fazla farkımız yok. Tek yapmamız gereken onlar gibi sonsuz ve koşulsuz iman edip dua etmeliyiz ki aynı çözümleri biz de görebilelim. Tanrı bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağını söylemiştir. Yeremya da dedi ki, onlardan korkma çünkü seni kurtarmak için ben seninleyim. Yasanın tekrarında dedi ki, Rabbin kendisi sana öncülük edecek, seninle birlikte olacak, seni terk etmeyecek, seni yüzüstü bırakmayacak. Korkma, yılma. Ya da Yeşu'da, sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrı, Tanrın Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak. O yüzden dua edip Tanrı ile ilişki kurmamız her yerde de çok basit. Çünkü her zaman bizimle birlikte. Ve bu örnekler her zaman, yani bu, bakarsanız daha fazlası var. Ben sadece birkaç tanesini çıkardım. Tanrı'ya güvenip dua etmeye devam etmeliyiz. Dua etmek bize güç verir. Spor yapıyormuşuz gibi dua vücudumuzu çalıştırır. Kaslarımızın gelişmesi için gerekli olan motivasyonumuzu o yaratır. Tanrı dualarımıza her zaman cevap verir. Önemli olan nasıl cevap, cevaba nasıl vardığımız değil ama duamıza cevap verildiğidir.
Şöyle diyeyim, örnek olarak mesela iki yıl önce benim psikolojim, psikolojik durumum karar almamda bana olumlu şekilde değildi. Ve e, derler biliyorsunuz, Tanrı'yı güldürmek istiyorsan plan yap. Ben iki örnek var hayatımdan söyleyeyim. Biri mesela sabır için dua ederdim Tanrı'ya. Ve sanıyordum ki yani dua edince bana sabır verecek. Ama öyle olmadı. Onun yerine sabırlı olmamı gereken o, o, olaylar yarattı ki sabır uygulamak zorunda kalarak sonucunda sabırlı olmayı öğrendim. İstediğim şekilde gelmedim buraya ama istediğim sonucu aldım. Başka bir örnek vereyim. Ben yine iki sene önce diyordum ki Amerika'dayken tabii, eğer ailemden biri ölürse ben gider intihar ederim neredeyse. Çünkü Türkiye'ye gelemem, asker kaçağıyım, onları göremeyeceğim. Ben burayı çekemem. Lütfen Tanrım bana yardım et dedim. O kadar. Başka bir şey demedim. Ben bu duayı çok ettim. İki sene sonra, bir sene içinde aslında buraya geldim. Ve bak, bakın buraya gelip şu anda ailemdeki herkese zaman geçirme vaktini yaşıyorum. Buraya gelmek benim aklımda yoktu. İsteğim de değildi. Ama duamı ettim. Yani söylemek istediğim size, sonuca nasıl geldiğimize dikkat etmeyelim. Sadece sonucun geleceğini bekleyerek, zamanın da Tanrı'nın zamanlamasıyla olmasını bekleyerek devam edelim. Çünkü benim hayatımda bu iki örnek bana diyor ki, Ahmet eğer dua edersen ve Tanrı'ya verirsen o çözecek senin için. Ben de çözümleri gördüğüm için artık bunu yapması biraz daha kolay. Ama en başında da ne demiştik biz? Başarılı olmak için sürekli uygulamak gerekir. İşte ben bunu uygulamaya devam etmeliyim ki bu sonucu almaya da devam edeyim. Dua etmenin şekil olarak hiçbir kuralı yoktur. Tanrı karşısında kendinizi nasıl rahat hissediyorsunuz? Nasıl konuşmak istiyorsanız konuşabilirsiniz. İsterseniz sessiz, isterseniz yüksek tonda, isterseniz gözün açık, gözün kapalı, ellerin havada, yerde, hiç önemli değil. Sadece ve sadece unutmayın, rahat hissettiğiniz, hissettiğiniz şekilde o ilişkiyi kurmalısınız. Daha önce de dedim, dua etmek Tanrı ile ilişki kurmaktır. Tanrı ile arkadaş olmak, Tanrı ile eş olmak ve zaten bir arkadaşınızla konuşuyoruz gibi konuşun. E, gerekirse yani e, pozitifini de anlatın, negatifini de anlatın. Her şeyinizi söyleyin. Tanrı'nın istediği o, bizden duymak. Tabii biliyor hayatımızdaki her şeyi. Söylemek zorunda mıyım? O bilmiyor mu? Biliyor. Ama duymak hoşuna gidiyor. Onu bildiğim için ben anlatmaya devam ediyorum. Ve burada işte duadan aldığım gücü uygulamayı benim tercihim. Bu benim seçeneğim. Benim hayatımdaki örnekler sayesinde bunun için çok minnettarım Tanrı'ma. Onun verdiği garantili örnekler sayesinde bunu yapabilmem daha basit. Herkes bunu uygulayamayabilir. Size ne diyorum? Lütfen ve lütfen sonuca varacağınız yola değil, Yolun sonunda alacağınız şeye bak, çözüme bakın. O çözüme kadar direnin, kalın. Çünkü Tanrı'nın öğretme şekli çok değişik. Herkese değişik şekilde öğretiyor. Çok güzel bir öğretmen. Bence gerçek bir öğretmen zaten öğrenciye göre adapte olabilen bir öğretmendir. Ve iki kişi aynı duayı etse iki kişiye değişik şekilde öğretmenin yolları var. Ve bence Tanrı da bunu yapacaktır. Ve senin öğrenme şeklin, yolun benimkinden farklıysa yanılma. Kaçma o yoldan, gitmeye devam et. Daha önce ne dedik? O imanlı ve koşulsuz, şartsız Tanrı'ya dua ettiysek cevabımız gelecektir. Ve bunu bir, um, bunu bitirmeden önce söylemek istediğim birkaç tane daha şey var kutsal kitaptan. Onlar da Matta yirmi birde yine diyor ki, İsa onlara şu karşılığı verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Eğer imanınız olur da kuşku duymazsınız, yalnız incir ağacına olanı yapmakla kalmazsınız, şu dağa kalk denize atıl derseniz dediğiniz olacaktır. İmanla dua ederseniz dilediğiniz her şeyi alırsınız. Yani şuradaki garantiye bakın. İmanla dua ederseniz dilediğiniz her şeyi alırsınız. Markos da aynı konu için diyor ki, bunun için size, dua, size diyorum ki duayla dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın. Dileğiniz yerine gelecektir. Ve en son olarak şununla bitirmek istiyorum. Yuhanna der ki, baba oğul da yücelsin diye benim adımla dilediğiniz her şeyi yapacağım. Benim adımla benden ne dilerseniz yapacağım. Bu parçada bana diyor ki dua edeceksem eklemem gereken bir şey var. İsa'nın adıyla dua edeceğim. Tanrı'nın adıyla dua edeceğim. Çünkü onun adıyla dua ettiğim her şeyi yapacağını bana söylüyor. O yüzden size de diyorum ki duayı kesinlikle bırakmayın. Sabahları spor yapmak gibi dedik. Biliyorsunuz spor yapmayı bırakırsanız bir yerden sonra yine başlamak zorlanır ve aynı şeyi alamazsınız, mutluluğu her gün. Öyle bir şey. Yani ben bağımlı bir insanım. Benim duaya bağımlı olmam lazım şu anda. Bağımlılığın sağlıklılığını buldum. Tanrı'nın sözüne, onun verdiği imana ve inanca ve duaya bağımlı olduğum sürece hayatımda pozitif sonuçlar çıkmaya başladı. Zamanı benim zamanlamamda olmayacak. Tanrı'nınkinde, ama benim yüce Rabbim benden daha iyi biliyor her şeyi ve ben tamamıyla güvenip ona teslim ediyorum. O ne derse, ne zaman olursa olacağını bildiğim için onun istediği olsun, benim istediğim değil derim. Günlük dualarımdan, parçalarından biri benim, Rabbim bugün benim dileğim yerine senin dileğin olsun hayatımda. Bunu çok söylerim. Çünkü biliyorum benim dileğimin sonucunun ne olabileceğini ve onun dileğinin sonucunun pozitif ve benim için iyi olduğunu çok gördüm. O yüzden sizlere de söylemek istediğim, dua edin. Lütfen kısıtlamayın kendinizi. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde dua edin. İnsanların içindesiniz, dua etmek istiyorsunuz ve yüksek sesle konuşmak istiyorsanız benim önerim şu. Ben bunu daha önce yaptım. Cep telefonunu al, sesini kıs, birisi aramasın, telefonda konuşuyormuş gibi dua et.
Ama ihtiyacın varsa vardır. Dua edilir. Hiçbir yerde durmaya gerek yok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Amen. Hallelujah. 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 Lord, spend your Hallelujah. Hallelujah.
Bir dakika var.
Glory. Sure, you want to come up and sing. We'll sing. We'll sing Falling in Love with Jesus, and then Turkish, if we can remember it.
You did good. You sound good. Or a little it was it for good day.
<clears throat> I want to say that I'm so happy that my sister, my ablamdan biri geldi. Çok memnunum. Sharon, can you, are you ready to come up?
Ablam geldiği için çok memnunum. Onu söylemek istiyorum.
Evet. So glad my sister came, and my cousin, Gloria and Sharon.
Ve kuzenim de.
It looks like a sister.
Bir dakika mı kaldı diyorsun?
Yeah.
Tam bir dakika kaldı.
And we have had a wonderful time reliving some of what happened in Bible days.
Ötekine koysam daha fazla kayıt eder mi? Öte, onunkine koysam daha fazla kayıt eder mi? Hiç belli etmez. Başka yok. Ha, doldurdum ben.
Biz çok güzel, we've had a wonderful time reliving and thinking about what happened in Ephesus and Laodicea in Bible days.
Aa, Efes ve Laodikia'da olanları düşünerek gezdiğimizde son birkaç günde çok güzel zaman geçirdik.
So, and this has been very special to have them with us. None of us are feeling one hundred percent tonight, but so thankful they're here and God is here.
Aa, hiçbirimiz şu anda kendimizi yüzde yüz hissetmiyor olsak bile burada olduğumuz için çok memnunuz.
Yes, we did not know if we were gonna be back tonight. We know Brother Ahmet, Sister Margaret was gonna do all the music.